Nefesler tutuldu. Başlıyoruz artık. Artık başlıyoruz. Ve an itibariyle maçımız başlıyor. P U B G Mobile Country Championships'te geri sayım başladı. Ondan geriye sayıyoruz artık. Türkiye'yi destekliyoruz. Ve bu gruptan çıkması için duacıyız. Haydi Türkiye. Oyuncularımız hızlıca oyuna başlıyorlar. Çok sıkıntılı bir gün. Çok zor bir gün. Ukrayna harekete geçiyor. Ee, ve Libya harekete geçiyor. Zor bir gün dedim. Bir kez daha tekrar ediyorum. Çok zor maçlar bizi bekliyor. Bu iki takım da kendi grubunda birinci olarak çıktı arkadaşlar. Birinci olarak. Ve biz de kendi grubumuzda birinci olarak çıktık. Ve an itibariyle birincilerin müsabakasını izleyeceğiz. Ve bu birincilerden yine bir tanesi birinci olacak. Bugün çok önemli, çok önemli, çok önemli. Ukrayna arabalarını topluyor. Ukrayna'nın her zaman bir taktiği vardır. İlk Rozhok'a gider Ukrayna. İlk Rozhok'ta konum elde ederler genellikle. Rozhok'ta bir etrafı kolaçan ederler. Açıkta gezen birileri varsa onları etkisiz hale getirirler. Türkiye bu arada biliyor şu an yerini Ukrayna'nın. Ee, stratejik konumlarda, özellikle köprülerde, köprü geçitlerinde konum alıyor Türkiye. Çünkü en azından nehrin e, bir kısmını e, güvence altında tutuyoruz. Nehrin bir kısmında konumumuzu güçlendirmişiz şu aşamada. Herkes haritanın belli bir bölgesini pasta gibi paylaşmış böyle. Herkes stratejik ayrı bir noktada bulunuyor. Bak mesela Libya hiç e, agresif bir oyun sergilemiyor farkındaysan.
Aynen.
Grubunda çok agresifti. Çünkü rahat giriyordu, rahat çıkıyordu, rahat kafa atıyordu. Aynı şekilde Ukrayna da çok agresif değil bugün. Ukrayna da kendi grubunda çok agresifti. Çünkü dominasyonu sağlamıştı o grupta. Ama bugün baktığımız zaman üç takımın da tamamen stratejik bir oyun oynadığını görüyoruz bu maçta.
Evet.
Herkes çok stratejik oynuyor.
Aynen öyle.
Bu arada Ukrayna arada, Ukrayna arada Türkiye ee, şu an için Ukrayna'ya atışlarda bulunuyor uzak noktalardan.
Vita'da maç sonunda çekeceksin artık.
Ee, uzak noktalardan Ukrayna'ya mermiler gönderiyoruz. Ee, Ukrayna'dan da karşılıklar geliyor bu arada. Araçlarının tekerlerini patlatmak istiyor olabiliriz. Onlar da arabaları sağlama alacaklar gibi hissediyorum. M R K aracıyla burada çıktı. Evet, aracını güvenli bir konuma doğru çekecekler ve toplanıyor Ukrayna. Tam olarak tüm ekibi Ukrayna'nın tek bir konuma toplanmak üzere harekete geçtiler. Ee, Türkiye de bu arada kuzeyden harekete geçti. Alan belli ki e, kuzey noktalara, nehrin kuzey tarafına çoktan vermiş gibi görünüyor. Kuzeyde bir ekibimiz e, Solkay, Catch, Tron ve Oscar dörtlüsü yukarıda yüksek arazilerde bir konum elde ettiler. Ee, diğer iki takım şu an çatışmaya girebilir her an için, çünkü Ukrayna doğrudan doğruya Mısır'ın olduğu yönden rotasyon gerçekleştirecek.
Öyle görünüyor tahminim. Ee, birbirine yakın rotasyonlar atmak zorunda kalacak bu iki takım. Eğer böyle bir rotasyon tercihinde bulunurlarsa elbette karşı karşıya gelmeleri kaçınılmaz olacaktır. E, Zeptimus orada Kapriz'i gözetliyorlar. Emre'nin atışları başladı. Emre, Kapriz, Kapriz bir kafa isabeti gönderdi orada Emre'ye. Bu arada Ukrayna'nın eğimi çok iyi. Ukrayna'nın keskin nişancılık yetenekleri gerçekten üst düzeyde. Yani Ukrayna'ya uzak mesafeden kafa tuttuğunuz zaman bir headshot geliyor hemen arkasında. Çok tehlikeli Ukrayna bu yönden. Ukrayna'da yakın çatışmada alabiliyorsunuz ama uzak çatışmada Ukrayna çok tehlikeli. Önceki Azerbaycan maçlarından biliyorum bunu. Ee, Azerbaycanlı oyuncular e, çok zor durumda kalmışlardı Ukrayna'ya karşı verdikleri mücadelede. E, ekibimiz yüksek tepeliklerde bu arada. E, geniş bir araziye yayılmış vaziyetteyiz. Rakiplerimizin nereden geleceğini kestirmeye çalışıyoruz. Ve rakibimiz geldiğinde de bomba menzilinde çok fazla oyuncuyla sıkı sıkıya girmemek istiyoruz. Bu çok önemli bu arada. Hani bu oyunda oyunu açmak gerekiyor. Bakın Kapriz orada düşürdü Emre'yi. Emre'ye takım arkadaşı Zeptimus gelecek ama tehlikeli. Zeptimus arabayla geri geri gelmeyi tercih edecek burada. E, çünkü koşarak geçse şu aralıktan buradan geçerken bir keskin nişancı mermisi daha gelme ihtimali vardı üzerine. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ukrayna gerçekten çok zorlu bir takım. Arkaya açılanlar var bu arada. Killer Joe arkaya açıldı. Türkiye'nin arkasına doğru ilerliyor burada. Zor bir e, konumda kalmayız umarım. E, tek kişi var. Büyütülecek bir şey değil. Tek bir oyuncu var şu an arkamıza açılan. Ve alan kapanmaya devam ediyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani heyecanımı gizleyemiyorum. Gerçekten yani yaptığım en zor yayınlardan birisi olacak bugünkü yayın. E, duygusal anlamda işin içinde olduğumuz için hepimiz, hepimiz böyle duygularımızı paylaştığımız için gerçekten zor bir yayın olacak. Sizler için izlerken tırnaklarınızı yiyeceksiniz. Ben de anlatırken böyle e, yer yer nefesim kesilecek. Zor bir e, maç çünkü. Umuyorum ki ülkemiz, e, temsilcilerimiz, bizimkiler şöyle güzel bir farkla başlarlar maça. Farkı güzel bir açarız. O şekilde başlarız. Ve sonrasında da artık e, rahatladıktan sonra puanlarımızı cebimize koyduktan sonra gönül rahatlığıyla sonraki maçları anlatıyor oluruz. İlk maç çok önemli. İlkler çok önemli arkadaşlar. Bu arada yukarıda Killer Joe'nun peşine düşmüşüz. Killer Joe buradan çekiliyor. E, bilgi topluyor Killer Joe takımı için. E, yeterince bilgi toplayamadan Killer Joe'nun peşine düştük ama ekibimizle. E, Killer Joe'yu geri gönderdik. Geri püskürttük.
Çok fazla takip etmek de sıkıntılı. Bir yandan tehlikeye de götürüyor olabilir seni.
Tabii tabii bir anda pusuya düşebiliyorsun.
Aynen öyle.
Evet. Bunu çok takım yaşadı bu arada bugüne kadar. Özellikle ee, Önceki maçlarda Azerbaycan'ın yaşadığı bir şey var diye hatırlıyorum. Bir de e, ilk günkü C grubu maçında e, şey Arnavutluk yaşamıştı aynı şeyi. Birinin peşine düşüp birdenbire hepsinin olduğu yere çekmişti e, oyuncularını.
Aynen.
Bunu yapan da Kazakistanlı bir oyuncuydu bu arada. Onu da bir parantezle belirtmiş olalım. Kazakistan e, hala oyunda arkadaşlar. Temsilcilerimiz devam ediyorlar oyuna. Ukrayna'nın bu arada gücü ikiye bölünmüş burada. Bak Killer Joe'ların olduğu yere oynarsak bu üçlüyü burada saf dışı bırakabiliriz bu arada.
Bir ada görüyorum hocam. Ada görüyorum Vita. Yani Rozhok Adası
Bu arada hı hı, devam.
tam ortalı bir ada. Ee, bilmiyorum o tarafa verirse ilk maçta bayağı oyuncular ve tüm oyuncular daha doğrusu bayağı zorlanacaktır. Ama inşallah da rahat geçirebileceğimiz bir konum alırız.
Umarım gerçekten zor bir maç olacak. Ukrayna burada kalabalık değil ama kalabalık olmadığını bilmiyoruz Ukrayna'nın, biz burada şu an bilgimiz yok. üç kişiler. Arkalarına dolanırsak Ukrayna'nın bu parçalanmış ekibini bitirebiliriz bu arada. Yani ayrılmışlar. Ana ekipte değil bu adamlar. Ee, onları saf dışı bırakmamız çok da zor olmaz arkalarına dolanırsak. Ve tespit edersek sayılarını. Sayıca eksik olduklarını görürsek.
Evet. E ama karşıdan e, koruma atışları gelecektir ama güzel bir açıdan alabiliriz aslında onları.
Yani açımız güzel olursa evet. Almamız zor olmaz. Eğer açımız karşıya Rozhok tarafına açı veren e, ve Rozhok tarafından görünen bir açı olursa evet bu bir problem. O Rozhok adası sanki biraz gelebilir gibi ama bence alan kuzeye çekti biraz sanki. E, takımların kuzeye doğru bir yönelişini görüyoruz çünkü. E, emin olmamakla birlikte kuzeye çektiğini öngörüyorum. Bu arada Killer Joe'ya bir isabetimiz var Symphony ile. Orada çok olmadıklarını biliyor bizimkiler, anladı galiba çünkü çok silah sesi yükselmiyor mesela. Bu arada Killer Joe yine bir headshot attı bizimkilerden birine.
Evet.
Gerçekten aim'i çok iyi Ukraynalıların. Ama biz de yaptık, biz de gönderdik bir headshot'ı burada.
Oo, çok iyi.
Ve Killer Joe kaskını artık yarıladı. Moxie on kişiye üyelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Evet, tezahüratlara devam. Ünlem Vatan Game yazmaya devam. Vatan Game'in sizlere bol bol hediyesi olacak arkadaşlar.
Bu arada Ünlem Vatan Game'i birleşik yazın. Bazen gördüm ayrık yazan arkadaşlar var.
Evet.
Ee, Ünlem Vatan Game birleşik küçük harfle yazın izleyenler. Sevgili çekilişe katılan arkadaşlar. Onu da uyarayım antiparantez. Şu an mesela Sehran ayrı yazmış.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Mısır, Libya pardon.
Bu batık şehirden hiç çıkmıyor bak. Libya Ruins'in kıyısındaki batık şehirden çıkmıyor çünkü alanın buraya sıkça verdiğini biliyor. Sıkça buraya alan veriyor ve burada kalıyorlar.
Aynen öyle.
Ee, ekibimiz umuyorum ki Mısır'ın önceki gün düştüğü konuma düşmez. Bu arada çok zorlaştı maçlar.
İnşallah ya.
Yani çok zorlaştı çünkü hiçbir takım böyle rastgele oynamıyor oyunu şu an.
Evet, şu an acayip zorlaştı.
Herkes stratejik oynuyor. Herkes strateji yapıyor. Araçlarımızla geldik buralara tabii. Her an adaya gitmemiz icap ederse diye araçlarımızla adaya doğru yaklaşıyoruz haliyle. Ekibimiz o tarafa doğru yöneldi. Ukrayna iki parçada. E, denizin karşısına köprüden geçirtmemeliyiz yalnız Ukraynalıları. O köprülerin kontrolünü elimize almalıyız. Neden diye soracak olursan, e, nehrin karşısındaki iki takım ilk vuruşacak. Hangi tarafında olursa olsun.
Şu an köprüden de geçiyor şu an tüm hatlarıyla mesela.
Evet, Ukrayna karşıya geçiyorsa biz burada Ukrayna ile ilk çatışmak zorunda kalacağız demektir bu. Bunu yaşamak istemeyiz Türkiye olarak. Ee, Ukrayna ile ilk çatışmaya biz girmeyelim. Ve Ukrayna geçti bu arada ve ilerliyorlar üstümüze doğru. Ukrayna kalabalık bir şekilde geliyor buraya. Ukrayna çok kalabalık geliyor.
Burayı almak istiyor. Artık o belli oldu Vita. Burayı almak istiyorlar.
Kalet düştü bu arada Emre'nin atışıyla. Ee, Libya'dan düştü Kalet. Zeptimus da yerde kaldı. Zeptimus'u kurtarma çabamız ne alemde? Hemen bir gitmek istiyorum Zeptimus'a. Evet, Zeptimus'u kurtaracağız. Ekiplerimiz köprü bölgelerinde de e, Mısır'ın da diğer köprüden, pardon e, Libya'nın da, özür diliyorum. E, sürekli Türkiye Mısır'la karşılaştığı için öyle bir alışkanlık oldu. Libya'nın da diğer köprüden e, geçmesine izin vermeyeceklerdir. Ama Ukrayna buradan zorluyor bu arada. Ukrayna'nın önünü kesmeye çalışıyoruz hala. Ukrayna'yı sokmayacağız buradan alan içerisine.
Kestik de. Evet kestik. Oradan, e, aşağıya doğru tekrar rotasyon atıyor şu an Ukrayna ama yine de deneyecekler. Burayı deneyecekler Vita.
Bence geldikleri köprüden geri giderlerse daha mantıklı olur Ukrayna için.
Oo, çok iyi. Şu an alanda çok iyi bir yerdeyiz ama alan savunması
Evet, Mısır çıkıyor. Arkaya dolanacak Mısır. Kuzeyden girecek. Pardon, Libya. Yine <laughs> Mısır dedim. Libya kuzeyden girecek. Libya kuzeyden girecek ve Türkiye arada kalabilir burada. Libyalı oyuncuların etrafını sarmak için geliyor Zeptimos. Zeptimos, haydi Zeptimos. Haydi Zeptimos ve yakaladık burada Libya'yı. Libya'nın iki oyuncusunu etkisiz hale getiriyoruz ve Species de hareket halinde bir araba kafaya geldi buraya.
çok iyi çocuklar.
Yakaladık. Yakalayabildiğimizi bitirmek için harekete geçiyoruz ve birer birer vuruyoruz.
Çok iyi çocuklar.
Haydi, sola açılan birisi var. Ukrayna geldi soldan. Ukrayna geldi ve o kişiyi eziyor orada. Ve burada Ukrayna duruyor. Ukrayna'dan da kayıplar var. Türkiye aman vermiyor ama oyuncularımızın çoğu yerde kalıyor burada. Ukrayna ile Mısır, pardon Libya. <laughs> Kafa kafaya gelecekler. Ukrayna ile Libya.
Çok iyi. Bu arada iyi.
Evet, evet, evet.
Onlar eksilmesi Güzel, biz toparlanabiliriz Vita orada.
Yerde kalanları toparlarsak çok güzel olacak. Yerde kalanları kaldırırsak çok güzel olacak. Bu çatışmadan galip çıkabiliriz. Yerde kalanları kaldırmamız yeterli olur. Haydi Solkay'ı bırakmayalım.
Drone ve Zebra'mızı kaybettik ama olsun. Olsun, güzel güzel.
Solkay'ı alalım. Matkap orada koruyor. Solkay'ı tutalım. Solkay'ı tutalım. Haydi Solkay'ı bırakmayalım orada. Arabalarla burayı güçlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Ee, geri çekilen bir Ukrayna var. Ukrayna iki kayıp verdi bu arada ve bir oyuncular da burada yerde kalmış. Ee, açılıyorlar, gelmeye çalışıyorlar. Burada da Libya bastırıyor. Şu an Ukrayna ile Libya'yı birbirine kırdırabiliriz. Yüksek arazide oyuncularımız var. Ukrayna kayıplarını kurtarmaya çalışıyor yerde kalan oyuncularını. Libya'nın baskısı devam edecek burada.
Evet, bu çok iyi oldu Vita şu an. Gerçekten çok iyi oldu. Bunların birbirlerini eee, eskitmesi bizim işimize gelecek biraz. Biraz alanın kuzeyini temizleyip orada kalmalıyız. Biraz kalmalıyız bence.
Evet, biraz kalmalıyız bence de. Ee, ama hala düşüklerimiz var. Orada Catch yerde kaldı. Takım arkadaşı kaldırmayı başardı ama e, vuruluyoruz, vuruluyoruz. Çok dikkat etmeliyiz. Maestro bir kez daha yerde. E, iki takımın arasında kaldı buradaki oyuncularımız ve Maestro'yu kaybettik ne yazık ki. E, Catch'in ise ağaçta kaldığını görüyorum. Buradan çıkamadığını. Solkay gidiyor ama bence gitmesek mi sanki oraya? Solkay, Solkay hiçbir zaman takım arkadaşını yarı yolda bırakmıyor ve daima geriye kimseyi bırakmayıp, geride kimseyi bırakmayıp her zaman gidiyor, kurtarıyor takım arkadaşını. İşte takım oyunu, yüksek arazi bizde arkadaşlar. Şu anda Ukrayna açığımızda, aşağıyı çok rahat görüyoruz. Sağda ise Libya var. O iki takım birbirini eksiltir, eksiltirken ve eskitirken senin deyiminle de biz yukarıda rahatımıza bakabiliriz. En azından şu an için. Bu arada kocaman beğeniler istiyoruz. Kocaman beğeniler istiyoruz sevgili chat. Haydi chat. Killer Joe yerde kaldı.
Şu an gerçekten eee, çok güzel ilerliyor. Bizim lehimize çok güzel ilerliyor maç.
Yalnız açık alana verirse çok zor durumda kalırız. Eğer açık araziye verirse çok zor durumda kalırız.
Mezarcı biraz daha Aynen.
Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim.
Mezarcı biraz daha sağa gitti burada. Hemen üstlerini alacak. Çünkü Libya'yı da çok üste çıkartmak da istemiyor. Ama burada tek başına olması biraz...
Evet, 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 evet. Ama arkadan burada Sarot biraz sıkıntı yaşatabilir mezarcıya. Yerini belli etmiyor. Mezarcı oradan bayağı vuruyor bu arada. Mezarcı buradan bayağı vuruyor.
Oo, hadi çocuklar, çok iyi.
Ukrayna'yı kıstırdık orada alt tarafta. Ukrayna ilerlemeye çalışıyor. Bomba gelecek. Senfoni dikkat. Senfoni dikkat. Bir bomba daha atılıyor. Libya ilerlemeye çalışıyor. Türkiye çıkacak buradan ufak ufak. Sağ tarafa bindireceğiz kuvvetlerimizi. Sağ tarafa yoğunlaşacağız.
Destek geldi.
Destek geldi. Bombalar atılıyor burada. Ama hala çok oyuncumuz yerde. Hala çok oyuncumuz yerde. Hala durum tehlike, kritik. E, herkes buraya geliyor bu arada. Bütün takımlar buraya oynuyor. Neler oluyor, neler oluyor. Oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor.
Bu benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar. O kadar çok bomba atıldığı zaman kasıyor oyun ister istemez. Adeta böyle bombardımana tutuyoruz burada herkesi.
Şu an high ground hala bizde ve buradan e, mecburen arabalarla üzerimize gelecekler.
Evet. Evet, bu arada Ukrayna bitmek üzere.
Mecburen.
Ukrayna bitmek üzere. Ukrayna bastıracak alt taraftan son oyuncusu Vitalik'le beraber. Vitalik, Vitalik de yerde kalıyor. Son değilmiş. Bir kişiyi geride bıraktı. Kit basıyor bir kişi geride. Ukrayna bir puan istiyor. Ukrayna bir puan istiyor. Mısır. Ee, B grubu yarın soranlar için. Libya ise burada yüksek arazide Türkiye var. Libya alçak arazide kaldı. Zor durumda kalıyor. Bombalarımız yetişir. <coughs> Onlarınki yetişmez ama bizimki yetişir. Onlarınki yetişmeyebilir ama bizimki yetişecek. <clears throat> Haydi Türkiye. Haydi Türkiye. Haydi Türkiye. Son bir baskı. İhtiyacımız olan son bir baskı.
Şimdi bombalar konuşması lazım artık aşağıya.
Yüksek arazideyiz. Bombalarımız yetişir oraya ve skor geliyor mu o bombayla? Çok yakına düştü bomba ama skor gelmedi. Bu arada Soulless'ı düşürüyorlar. Bu arada cover'ımız yok, siperimiz yok. O da büyük sıkıntı, onu da söyleyeyim yani. Bu arada bir oyuncu daha yerde kaldı. Catch sürünerek yaklaştı Catch. Ee, bir oyuncu daha düştü. Libya'dan bastırıyor ekibimiz yukarıdan. Libya zor durumda. Hala bu arada bir puanın kime gideceği belli değil. Ee, alan dışında kit basan birisi vardı. Öldü mü bilmiyorum. Kalede doğru giden bombalar var.
Şu an.
Türkiye geliyor. Türkiye geliyor ama yerde kalıyor bir oyuncumuz.
Hadi çocuklar!
Kalet de yerde ve Türkiye galibiyeti.
Hadi çocuklar, eyvallah!
Türkiye galibiyeti. Oh dedim.
Çok iyi.
Oh dedim. Türkiye galibiyeti geldi. Oyun çok kastı çünkü bu kadar oyun sonuna oyuncunun kalacağı ve bu kadar bombanın aynı anda atılacağı P U B G Mobile'de başka bir turnuva, başka bir senaryo yok arkadaşlar. Tarihte ilk yani.
Evet, aynen.
E, bu kullandığım sistem P U B G Mobile'in resmi kullandığı sistem. E, bu bile kasıyorsa artık bundan fazla yapacak bir şey yok. Gerçekten çok iyiydi. Çok güzel oynadık ve bu maçı sonuna kadar hak ettik. Kazandık ve kazanmaya da devam edeceğiz. Türkiye galibiyeti geliyor. iki puan bizim oluyor arkadaşlar. iki puan bizim.